Çocuklar benimle oyun oynamaya var mısınız? Havuç mu yiyorsun? Aferin sana. Sağlıklı sağlıklı gözlerin için havuç ye. Benimle bir oyun oynar mısınız peki? Ve bunları kazanmak ister misiniz? Çok güzel ödüllerim var. İlk önce ödüllerimizi bir gösterelim mi? Neler varmış? Bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir fındıklı çikolatamız, kekimiz, muzlu sütümüz, tüp çikolata ve bonibon. Tabii ki bu ödülleri nasıl kazanabilirsiniz biliyor musunuz kızlar? Koyun bakalım şu sandalyeyi ortaya. Sandalye kapmaca oyununa hazır mısınız? Haydi bakalım. Kim kazanırsa ödülleri o alacak. Bakın ağlamak, e, darılmak, küsmek yok. Anlaştık mı? En başta böyle anlaşalım. Sonra ağlıyorsunuz sürekli. Tamam mı?
Ağlamak yok, zırlamak yok.
Evet, aynen öyle. Şimdi ben müzik başladı deyince oynaya oynaya döneceksiniz sandalyenin etrafında. Sonra da müzik bitti dediğim ilk an kim oturursa bu abur cuburlardan.
Hepsi benim mi?
Hayır, mesela ilk el mesela diyelim ki Bahar kazandı. Bahar, Allah ne yapıyorsun? Kaldır şu sandalyeyi. Bunu Bahar alacak. Sonraki el diyelim ki Banu Alya sen kazandın. O zaman bu güzel orman meyveli keki sen alacaksın. Anlaştık mı?
Hayır, ben alacağım ondan.
İyi hadi bakalım göreceğiz. Tam ortalayın. Sandalyeyi tam ortalayın. Şimdi Bahar bence onu bırak, konsantren bozulmasın, sonra devam edersin. Bir, iki, üç. Müzik başladı. Hadi oynaya oynaya dönün bakalım. Oynaya oynaya. Hayır hayır in. Oynaya. <laughs> Banu Alya, hayır ya. Ama bak böyle yaparsanız abur cuburları ben yerim ona göre. Müzik devam ediyor hadi. Oynayın çocuklar, oynayın. Hadi bakalım. En güzel kim oynayacak? Sen oyna Bahar, sen oyna. Hadi Banu Alya. Bak bir daha eğer müzik bitti demeden oturan olursa e, kazansa da abur cubur diğerine vereceğim ona göre. Hadi bakalım, müzik hala devam ediyor. Devam. Devam. Bahar. Hayır, etrafına döneceksin. Sandalyeye dokunmak yok. Dokunmak yok sandalye. Etrafına dönün. Müzik bitti. Bitti. Aa, Banu Alya. <laughs> Banu Alya. Hayır, ne yapıyorsunuz? Hayır, öyle bir şey yok. Hayır. O zaman ben bu oyunu oynamıyorum. Herkes bıraksın o abur cuburları. Bıraksın masanın üstüne. Ben size böyle anlaşmadım.
Hocam bir daha keselim.
Bahar, hem o değil bu senin hediyen. Ver bakalım onu. Hayır anneciğim, bu dedik. İlk hediye bu. Bu turda kazanırsan alırsın. Bu ikinci hediye. Üçüncü hediye muzlu süt. Dördüncü hediye tüp çikolata ve bonibon. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel şaşkın. Hadi hadi oyun başlayacak çabuk. Hadi. Bir, iki, üç. Müzik başladı. Herkes oynaya oynaya dönsün. Hayır, çarpıştınız ya. Ya kızlar biraz ciddiye alır mısınız bu oyunu? Hadi bakalım. Müzik devam ediyor. En güzel de kim oynuyor bu arada arkadaşlar? Acaba en güzel Bahar mı oynuyor Banu Alya? Bence ikisi de güzel oynamıyor şu anda. Sadece Aa, Banu Alya'nın evet figürleri başladı. <laughs> Bahar da oynuyor. Hadi bakalım, müzik devam ediyor. Hadi hadi. Bahar sürekli sandalyeye dokunup durma bak. Yoksa bu el iptal edeceğim sen kazansan. Hadi oynayın oynayın. Güzel güzel oynayın Banu Alya. Hadi. Müzik hala devam ediyor. Hadi.
Banu Alya bak olmuyor böyle. Hadi müzik devam ediyor, oynayın hadi. Dönün dönün. Bitti müzik bitti. Banu Alya ama anneciğim. <laughs> Hayır. Banu Alya. Hayır. Banu Alya o ablanındı bir kere. O ablanın bırak. İkinciyi de Bahar kazandı.
Ama ama ben ama ben ben.
Bahar'cığım o da senin. Banu Alya bu el çok dikkatli ol. Bu muzlu süt senin olsun, tamam mı?
Hayır benim bu benim.
Banu Alya en güzel hediye bu. En güzel sürpriz bu. Banu Alya muzlu süt diyorum. Sen bayılırsın hadi. Hadi bakalım. Müzik başladı. Hadi bakalım. Oynayın bakalım kızlar. Bu sefer kim oturacak acaba? Banu Alya'ya bakın ya. <laughs> Banu Alya. Ne güzel dans ediyorsunuz siz böyle. Ablana mı gülüyorsun? Ablan da sana gülüyor. İkiniz de çok komiksiniz çünkü. Banu Alya. Ya hadi ama böyle olmaz. Bitti. Bitti müzik bitti. Bahar. Hayır anneciğim. Müzik bitti. Ve bu ödül Banu Alya'nın olsun.
Ama benim iki tane var, onun bir tane var.
Tamam. Banu Alya sen de ödülünü şu tarafa koy. Ablan da karışmasın. Yoksa ablan alır sonra. Mızıkçılık yapar çünkü Bahar. Hadi müzik başlıyor. Başladı. Hadi bakalım. Oynayın. Hadi. Oynayın bakalım. Oynayın oynayın. Aa ama hadi oynayın diyorum. Banu Alya ne yapıyor şu anda? Ben bilmiyorum. Banu Alya. <laughs> Banu Alya şu an kriz tuttu arkadaşlar. Gülme krizine girdi. Ya ne yapıyorsunuz kızım? <laughs> Allah'ım ya. Banu Alya birazdan müzik bitti deyince kazanamazsan bu tüp çikolatayı ablan yiyecek gözünün önünde ona göre. Hadi dönün dönün. Dönün. Sandalyenin etrafında dönün. Evet. Dön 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 evet. Ne oluyor? Ama bitti demedim ki, ne oluyor? Bitti. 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 Banu Alya kazandı. Bahar hayır. Önce o ayağını attı anneciğim. Yapacak bir şeyimiz yok.
Hep onu sana ne getiriyor ya?
Ama Bahar'cığım şansın öyle. Al bakalım. Ama ağlamak yok dedim. Bahar ama bir şey söyleyeceğim sana. Senin en çok sevdiğin. Bahar. Bonibon. En çok sevdiğin, hem de içi tam ağzına kadar, tam buraya kadar dolu. İstersen bir aç bak. İstersen bir aç bak anneciğim. Banu Alya bir de ablanı mı kandırıyorsun sen? Geç kız yerine. Al bak içine bir. Aa, Bahar'ı kandırıyor arkadaşlar. Gördün mü? Tamam, öbür bonibonu da doldururum ben sana hadi. Ama bu el çok dikkatli ol. Bahar gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Tamam çok güzel ama biraz oyunu ciddiyete alın anneciğim. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Yeni turumuz başlasın. Hadi bakalım. Tek ödülümüz kaldı arkadaşlar. Bu gördüğünüz rengarenk bonibonumuz. O zaman müzik başladı. Hadi bakalım. Oynaya oynaya dönün bakalım hadi. Banu Alya. Banu Alya düzgün düzgün oynayın hadi. Bahar hadi enerji, Bahar enerji. Hadi anneciğim. Enerjin düştü hadi. Hadi bakalım. Acaba bu turu kim kazanacak arkadaşlar? Rengarenk bonibonu kim alacak? Bahar mı Banu Alya mı? Bilmiyorum kim alacak.
Ay, hadi bir devam ediyor. Hadi hadi. Bir yandan dönün, bir yandan oyun oynayın hadi. Banu Alya. Bak şimdi yine kaybedeceksin. Sonra ağlayacaksın. Hadi bakalım dön dön dön. Aferin. Hadi dönün bakalım. Dön dön dön. Hadi bakalım. Müzik bitti. Banu Alya. Maalesef anneciğim. Bunu ablan kazandı. Ne oldu? Banu Alya küstü. Nereye gidiyorsun? Ama Banu Alya ne anlaştık biz? Aa, gidiyor bak.
Hakkını verir mi?
Bahar'cığım bilmiyorum ama sen bilirsin. İstersen verebilirsin.
Yok vermeyeceğim.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Çık bakayım Banu Alya. Ya nereye giriyorsun? Banu Alya çıkar mısın oradan lütfen ya? Kafanı falan vuracaksın. Gel bakayım buraya. Gel gel. Orada üşürsün bir kere. Gelsen ama orada durulur mu? Bak şimdi sen... Hii, senin abur cuburlarını da ablan aldı. Çık hemen. Al onları ablandan çabuk. Bahar onları hemen kardeşine ver. Bahar bak haksızlık yapma. Ver onları kardeşine hadi. Tamam dur. Ha, ver onları kardeşine. Hangisi Banu Alya'nındı? Banu Alya senin anneciğim. Senin ödüllerin de çok güzel. Ozmo tüp ve muzlu çikolata. Ay, ne yaptın Banu Alya? Banu Alya onu ablana verir misin? Haksızlık yapıyorsun. Hayır. Ya kızım niye giriyorsunuz sürekli bu masanın altına? Gel bakayım Bahar buraya. Ya ne yapıyorsun <laughs> orada Bahar? Ya çıksana oradan. Kedi gibi oraya girdi. Banu Alya ver. Verir misin? Bak ablan ağlıyor ama yazık değil mi? Aferin. Banu Alya da verdi ablası. Sen de oradan çık bakayım. Ay tamam ben artık sizle uğraşamıyorum ya. Gerçekten uğraşamıyorum. Bak bu sefer de Banu Alya darıldı gitti. Banu Alya. Hadi git sen de onu ona ver de sus. Banu Alya. Anneciğim. Bu nasıl ağlamak böyle? Kızım bebek gibi niye ağlıyorsun? Ne oldu? Banu Alya ne istiyorsun bakayım söyle. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Banu Alya. Anneciğim niye ağlıyorsun? Kalk bakayım ayağa, ne istiyorsun?
Anne.
Efendim ne oldu?
Bir daha bebek olmak istiyorum.
Bebek mi olmak istiyorsun? Anneciğim ama sen zaten küçüksün. Baksana daha büyümedin ki.
Ya.
Daha mı küçük bebek olmak?
Ben çocuğum.
Ne?
Ben çocuğum.
Ha çocuksun ama bebek olmak istiyorsun öyle mi?
Evet.
O zaman seni bebeğe dönüştürelim mi?
Tamam.
Ama bak çok ağlamak yok, anlaştık mı?
Tamam.
Çok ağlarsan bak eski haline geri çeviririm seni, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım o zaman çevireyim mi seni? Bir, iki, üç. Banu Alya eski bebekliğine geri dönsün. Arkadaşlar Banu Alya küçücük bir bebek oldu. Aa, aa yine ağlıyorsun ama. Hani ağlamayacaktın küçük bebek. Aa, çek bakayım ellerini bakayım sen nasıl bebek oldun <laughs> böyle. Banu Alya çok tatlış oldun. Aa, nereye gidiyor bu küçük bebiş? Ay, aa, aa yürümeyi de unuttu. Aa, bebiş olunca yürümeyi de unuttu. Ne yapacağız şimdi? Küçük bebiş ne yapıyorsun? Ne istiyorsun sen? Dur bakayım yerinde. Ne istiyorsun? Emzik getireyim mi sana?
Ne? Süt mü? Hii, tamam tamam bebiş, bekle sana hemen süt getireceğim. Biberonla getireyim değil mi? Sen normal kaşıkla içemezsin. Aa, ne yapıyor bu ya? Aa, koltukları ısırmaya çalışıyor. Dişlerin mi çıkıyor senin bebiş? Aç bakayım bakayım dişlerine. Aa, dişleri çıkıyor bu küçük bebişin. Tamam bebiş bekle. Ben sana hemen süt getireceğim, tamam mı burada? Tamam, hemen süt getireceğim. Sen orada dur ama oradan düşersin. Aşağı in bakayım. Aşağı in. Ben yokken düşme. Küçük bebiş oldun ya, yürümeyi de unuttun. Aşağı in bakayım. Küçük bebiş halıya in. Heh. Allah hii, dikkat et, bir yerin acıdı mı bebiş? Ay bu küçük bebiş hemen süt koymam lazım. Süt istedi, yoksa susmayacak. Hemen şöyle birazcık süt dökelim. Bunu içsin de sussun, hemen uyur belki. Ben de kurtulurum o zaman ağlamasından. Aa, bebiş çok ağlıyor. Hii, hemen şu sütü götürmem lazım. Hii, bebiş al bakalım, bak sana süt getirdim. Al hemen iç sütünü. Hadi iç bakalım. Beğenecek mi acaba bu bebiş sütü? Aa, içiyor bu tatlı bebiş. Güzel mi bebiş süt? Beğendin mi? Hepsini iç bitir, tamam mı? Süt içersen hemen büyürsün. Tatlı mı tadı? Evet, içine çünkü bal da koydum ben, vitaminli olsun diye. Ballı süt yaptım bu küçük bebiş. Aa, içiyor. Aa, bitirecek herhalde sütü. Ne kadar hızlı içiyorsun. Dur yavaş iç. Boğazında falan kalır. Aferin sana. Heh. Yavaş yavaş iç, tamam mı? Hadi yatarak iç, belki uyursun. Şuraya şöyle hafif dik yaptım yastığını. Ha, şöyle iç. Aferin sana. Sen burada güzel güzel uyu, tamam mı? Ondan sonra anne de gitsin birazcık işlerini yapsın. Olur mu aşkım? Tamam bebiş burada uyusun. Ben de birazcık dışarı çıkayım bari. Ay bebiş herhalde. Ah! Hey, ne oldu? Ne istiyorsun sen? Hey, ne istiyorsun bebiş, sütünü içsene bak, daha bir sürü sütün var. Ne istiyorsun? Ayağımda sallayayım mı seni birazcık? Olur mu? Hadi gel bakalım, gel. Kalk gel. Gel gel gel, ayağımda sallayayım seni. E, e, e yapalım. Gel bakalım bebiş. Ama sütünü de iç bitir, tamam mı? Hadi yat bakalım şöyle yastığa. Aferin. Hı? E, e yapacağız, tamam mı? Heh, sütünü iç. Piş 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 piş. E, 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 e. E küçük bebiş. E, e, e. Ay uyudu herhalde ya. Şu sütünü elinden alayım ben. Evet. Allah! Ay, ay tekrar aldı. Al al tamam, sütünü al. Almadım, hadi iç hemen bir önce. Şöyle yapayım da içsin bari. Hadi piş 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 piş. Gözlerini de kapat bakayım bebiş. Kapat gözlerini. Aferin sana. Piş piş piş. E, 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 e. E benim bebeğime. E, e, e. Ay niye uyumuyor ya bebiş? Aa, uyudu herhalde, dur. Alayım bebeğim. Ah, ay, ay tekrar aldı. Al al tamam tamam al. Al kızma tamam hadi. İç sütünü bitir hepsini. İç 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 iç. Aa, sütü bitir.